Hadi. Ne yapıyorsunuz? Tamam. Tamam. Hayır. Hayır. Kafanı kapat, öyle dur. Kafanı kapat, öyle dur.
Bizim okulumuz bize hiç haber verilmeden Mayıs ayında apar topar bir şekilde kapatılacağı bize bildirildi. Biz ama gelecek sene için anlaşmalarımızı, yani seneye çalışacağımızı, öğrenciler kayıt olmuşlardı. Kayıtları da olmasına rağmen apar topar bir şekilde okulun kapanacağı söylendi. Daha sonrasında bizlere bir bildirim geldi. Hem mail olarak hem de mesaj olarak tazminat görüşmeleri için öğretmenlerle bir görüşme ayarlandığı söylendi. Önce 1 ile 10 arasında, sonra 14'üne sarkıtıldı, sonrasında da 25'inden itibaren diye okuldan sonraya sarkıtıldı. Önce bu görüşmeler Tema Koleji'nin binasında olacaktı. Daha sonrasında Şerife Bacı Öğretmen Evi'ne alındı. Biz de benim bugün görüşmem vardı. Başka öğretmenlerimizin de görüşmesi vardı. Yani birlikte değil, ayrı ayrı orada bulunduk. Oraya gittik. İşte görüşen öğretmenimiz çıkıyordu. Sonra ben görüşmek için gittiğimde ise şöyle oldu. Oğlu, yani okul sahibinin oğlu, hocam sana bir sarılayım dedi. Ben ne olduğunu anlamadan sonra beni itip vurmaya başladı. Sonra beni yere düşürdüler. 3-4 kişi daha üstüme saldırmaya devam etti. Daha sonrasında orada bekleyen, görüşen ve benden sonra görüşecek olan öğretmenlerim de ne yapıyorsunuz diye ayırmak için yaklaşmaya çalıştılar. Zaten hocam mesela nişanlısı bizim okulda öğretmenimizdi. O ayırmak için gelirken onu yere düşürüp vurdular. Diğer öğretmenimi yere düşürüp vurdular. Diğer öğretmenim hemen kameraya çekmek istedi. Sonra onu ittiler. Yani ağza alınmayacak küfürler.
Sonra bizi oradan kovdular. Biz arabaya bindik. Giderken de arabaya gidene kadar küfürler devam etti. Biz hemen jandarmayı çağırdık. O bölgeye jandarma bakıyor. Yani bir öğretmenle tazminat görüşmesi yapılacak yerin jandarmanın baktığı bir yerde yapma girişiminde bulundular. Avukatlarımızla görüşmeye gitmek istedik. Asla kabul etmediler. Arabulucu olarak çağırdıkları kişiler görüşmelerde yok. Yukarıda bir tarafta oturuyorlar. Hiçbir şekilde sağlıklı ve hukuki açıdan hiç etik olmayan bir görüşme zaten. Ve zaten konuşmama dahi izin vermeden darp etmeye başladılar. Sonra hocalarım da ayırmak için oraya gittiklerinde onları da darp etmeye başladılar. Hepimize küfürler ettiler. Yani ağza alınmayacak küfürler. Daha sonrasında biz arabaya bindik, jandarmayı çağırdık. Onlar hemen apar topar eşyalarını alıp kaçmaya çalışıyorlarken jandarma önlerini kestiler. Orada da jandarmalar da zaten görmüştür. Hakaretler devam etti. Ondan sonra da onları gören olmadı. Diğer öğretmen arkadaşlarımız da velilerimiz de haberi alınca hemen oraya geldiler. Jandarmalarla güvenlik kaydını izledik kameradan. Net bir şekilde zaten anlattığım gibi olduğunu göreceksiniz orada da. Ondan sonra jandarma ekipleriyle beraber hastaneye geldik. Biz de darp raporumuzu aldık. Buradan da ifade vermeye gideceğiz.
Nişanlımın bugünkü Ali Bey'in de bahsettiği gibi tazminat görüşmelerini gerçekleştirmesi için bize verilen saatte istedikleri Şerife Bacı Öğretmen Evi'nde bulunmuştuk. Orada nişanlım görüşmesini gerçekleştirdi. Görüşmesi gerçekleştikten sonra Ali Bey kendi görüşmesini yapacaktı. Birden baktığımda ortalık karışmış. Ali hocamız yerde yatıyor. Biz de bunun verdiği panikle ve olayın anlamsızlığıyla birlikte ne oluyor diye gidip kavgayı ayırmaya, yani tarafları ayrıştırmaya, Ali hocamızı da ayırım oradan almaya düşüncesiyle orada oraya giderken bu oradaki şahısların, ben isimlerini tam olarak bilmiyorum. Onlar da benim ismimi bilmiyordur. Benim üzerime saldırdıklarını anlamsız bir şekilde deneyimledim. Kendisi geldi bana saldırdı. Okul müdürü geldi başımda bir şeyler söyledi. Beni yere yıktı. Şu an kulağımın arkasına aldığım darbeden dolayı baş dönmem var. Biraz hani o yüzden de kendimi ifade edemeyebilirim. Rahatsızlık yaşıyorum. Bunun şokuyla birlikte buradayız. Burada arkadaşlarımın öncelikle kendi nişanlımdan ve buradaki camiadaki bu arkadaşların yaptığı mücadeleyi dolaylı yoldan biliyorum. Buradaki umarım yaşadığımız bu mağduriyet evvela öncelikle bizim ve diğer öğretmen arkadaşlarımızın giderilmesini umuyoruz. Bunun için de uğraşacağız.
Bugün arabuluculuk görüşmem için çağrıldım. Normalde bugün saat 5'te olan görüşmem 11.30'da olması için arandım ve ben de hani onları kırmayıp geldim. Nişanlımla beraber geldim. Zaten görüşmeyi yaptıktan sonra ben yukarı çıktım onların arabulucusuyla görüşmek için. Ve sonrasında birden sesler duydum. Orada yukarıdaki camdan görebildim ve anlattıkları gibi saldırdılar. Yani bunların hiçbirisini kabul etmiyoruz. Yarın düğünümüz var ve biz hani şu an bunlarla uğraşıyoruz ve çok üzgünüz.
Bugün görüşme için gittiğimizde hocalarımla karşılaştık. Sonrasında Ali Hocam görüşmeye gittiğinde tamam olur gel görüşelim dediklerinde bir anda kalabalıklaştılar. Yani olay kendi kendine gelişmiş bir şey değildi. Biz orada diğer yer başka bir yerde oturduğumuz için bir anda birkaç kişi daha yanlarına doğru geldi. Biz ne oluyor demeden arkamızı döndüğümüzde Ali Hocam yerdeydi. Yani bu planlanmış, kasıtlı olarak yapılmış ve bizim onun yanına gitmemizi engellediler. Bizim olayı ayırmak için yanına doğru ilerlediğimizi anladıklarında üzerimize doğru geldiler ve görüntülerde de var, onu yerde tuttular. Yerden kalkmasını engellediler. Bizim onun ulaşmamızı engellediler. 5580 sayılı özel öğretim kanunu okul açacak kişilerin niteliklerini belirler. Bu darp olayı, öğretmene şiddet, açık bir şekilde yaşanan öğretmene şiddet olayı bu niteliklerin olmadığını gösteriyor. Buradaki destekleyen arkadaşlarımız, velilerimiz çok sağ olsunlar, geldiler, bizi arıyorlar, soruyorlar. Yerel basına benzer şekilde düştü. Bunun öğretmen evi, adı öğretmenlerin evi olan bir yerde bu şekilde yaşanıyor olması bizi ayrıca üzüyor. Çünkü bizi darp eden okul sahiplerinin mesleği hiçbir öğretmenlik değil.
Hocam peki şey merak ettim. Mesela size bir saldırı oldu.